Tüketim çılgınlığı, Bir filozofun gözünden. Yüzyıl Fransız filozofu Denis Diderot, Diderot etkisi kavramını, kendisine hediye edilen lüks bir sabahlık nedeniyle yaşadığı kişisel dönüşümle literatüre kazandırdı. Bu basit hikaye, modern tüketim toplumunun psikolojik sarmalını anlamak için şaşırtıcı derecede güncel bir rehber. Peki nedir bu etki? Nasıl oldu da bir filozofun gözlemi, Amazon alışveriş çılgınlığından Instagram estetiğine kadar uzanan bir tüketim krizine ışık tuttu? Diderot'un sabahlığı bir tüketim krizinin doğuşu. Tarihsel arka plan. bin yedi yüz altmış beşte Rus İmparatoriçesi Büyük Katerina, Diderot'a lüks bir kırmızı sabahlık hediye eder. Diderot, bu sabahlığı giydikçe çalışma odasındaki mütevazı eşyaların kaba göründüğünü fark eder. Sonuç, kütüphanesini, mobilyalarını ve hatta giysilerini yenileriyle değiştirir. Borca girer. Modern yorum. Diderot etkisi, bir ürün satın almanın tüketim zincirini tetiklemesini ifade eder. Örnek, yeni bir telefon, şık bir kılıf, AirPods, Apple Watch. Bir koltuk almak, salonun geri kalanını yenilemek. Psikolojik mekanizma, neden durdurulamıyoruz? Bilişsel uyumsuzluk ve kimlik bütünlüğü. İnsan beyni, tutarlılık arar. Lüks bir ürün, ben kimim, sorusunu yeniden sorgulatır. Bu ceket bana göre değil, yerine, ben artık bu ceketi giyen biriyim, deriz. Sosyal medyanın rolü. Instagram'da, astetik akımlar, bizi tamamlanmamış hissettirir. Örnek, minimalist bir ev fotoğrafı, benim evim neden böyle değil? IKEA alışverişi. Kapitalizmin kısır döngüsü. Planlı eskitme, iPhone'lar ve sınırlı seri taktikleri etkiyi besler. Diderot etkisinin küresel sonuçları. Ekonomik etkiler. Bireysel borçlanma, Amerika Birleşik Devletleri'nde ortalama bir yetişkinin altı sıfır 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 kredi kartı borcu. Çevresel yıkım, hızlı moda endüstrisi, dünya karbon emisyonunun yüzde onundan sorumlu. Sosyal etkiler. Mutluluk paradoksu, daha çok tüketen insanlar daha az tatmin oluyor, iki bin on sekiz Harvard çalışması. Sosyal eşitsizlik, lüks tüketim, prestij sınıfı yaratarak ayrışmayı derinleştiriyor. Nasıl korunabiliriz? Diderot'un modern çözümleri. Bilinçli tüketim ilkeleri. otuz gün kuralı, bir ürünü almadan önce otuz gün bekle. Tek gir çık kuralı, yeni bir şey alıyorsan, eski bir eşyadan kurtul. Deneyim odaklı harcama, eşya yerine seyahat veya kurslara yatırım yap. Minimalizm ve enogizm akımları. Marie Kondo, sana neşe vermeyen eşyayı at. Joshua Fields Millburn, az, daha çoktur. Politik çözümler. Reklam vergileri, lüks ürün reklamlarına ek vergi, İsveç modeli. Tamir hakkı, yasaları, elektronik ürünlerin ömrünü uzatmak. Sonuç, Diderot bugün yaşasaydı ne derdi? Bir sabahlık, bir filozofu bile borca sokabiliyorsa, bir Instagram gönderisi milyonları nasıl sürüklüyor? Çözüm, tüketim çılgınlığının psikolojik tuzaklarını tanımak ve yeter artık diyebilmek. Diderot haklıydı. Lüks, bir kez tadıldığında, mütevazı olanı yok eder. Soru şu, biz yok oluşu mu, yoksa özgürlüğü mü seçiyoruz? Mustafa Özel Akasyam nokta com Haber.